Nesine TV'den herkese merhaba. İspanya La Liga'da heyecan pazar günü oynanacak 3 maçta devam edecek. Atletik Bilbao'da Aritz Aduriz, takımın efsanevi golcüsü, pandemi arasında sakatlığı nedeniyle futbolu bıraktığını duyurdu. Bilbao Kral Kupası'nda da finale yükseldiği için ben artık ligi büyük oranda bir kenara bırakacaklarını düşünüyorum. Atletico Madrid'de ise Felix cezalı, Correa'nın ise sakatlığı bulunuyor. Fakat San Mames'te seyirci desteğinden yoksun Bilbao'ya karşı ben diğer yetenekli gol ayaklarıyla Atletico Madrid'in sonuca gidebileceğine inanıyorum. Bu maçta önerim Atletico Madrid'in galibiyeti olacak. İkinci maçta Real Madrid Eibar'ı ağırlıyor. Real Madrid kalan maçlarını Santiago Bernabéu'da değil de genelde B takımının kullandığı daha küçük bir stadyumda oynamaya karar verdi. Jovic dışında önemli bir eksikleri kalmadı. Eibar'da savunmadan kaptan Ramis'in sakatlığı bulunuyor. Orta sahada da Escalante'nin cezası var. Barcelona'nın 2 puan gerisine düşen Real Madrid'in ben bu maçta iyi bir başlangıçla geri dönmesini bekliyorum. Handikaplı kazanacaklardır. Son maç Real Sociedad'la Osasuna arasında. Real Sociedad çıktığı son 8 resmi maçın 7'sini kazandı. Tek yenilgi Barcelona'ya karşı geldi. Orta sahada tecrübeli kaptan Illarramendi ve Zurutuza'nın dönüşüyle daha da disiplinli ve iyi bir takım olacaklarını düşünüyorum. Osasuna'da golcü Avila'nın sakatlığı devam ediyor. Orta sıralarda oldukları için büyük oranda hedefsizler. Ben bu karşılaşmada Real Sociedad'ın 3 puan alacağını düşünüyorum. Yapacakları kuponlarda herkese bol şans diliyorum.